Kayboldu zihnimde ellerin, yüzün. Dünü yediyorum, anlıyor musun? Gönlümde kırgınlık, heybemde hüzün. Artık gidiyorum, anlıyor musun? Aramızda belirsiz bir yaban eli, hayallerim ürkek, arzular deli. Bana bıraktığın onca bedeli her gün ödüyorum, anlıyor musun? Dilime dolanmış sensiz bir türkü, bizimki son bulmuş eski bir öykü. Kanına girdiğim tükenmiş aşkı sana adıyorum, anlıyor musun? Görmekte olduğum yeni rüyada ne bekler bilemem beni sırada. Senin olmadığın yeni dünyada huzur tadıyorum, anlıyor musun? Gözlerimiz şahit, vicdanlar ayna, aynadaki leke çıktı meydana. Yarın mahşer günü hak divanına dava ediyorum, anlıyor musun? Bozulmuş zamanın ince ayarı, bu karar İzzet'in en son kararı. Ruhumu kemiren fazlalıkları tek tek buduyorum, anlıyor musun? Ruhumu kemiren fazlalıkları tek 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 buduyorum, anlıyor musun? Teşekkür ederim.
Nazarlık olsun hocam.